Arkadaşlar merhaba. Bugün dört dakika reels izliyorum. Hadi başlayalım.
Ne yapıyor lan bu?
İmdae.
Oğlum bura nere lan?
Abi abi Suriye Suriye. Ne? Suriye Suriye.
Lan oğlum Suriye'ye ne zaman geldim ben?
Abi.
Tut şunun ucunu
Abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Sizi kim çağırdı? Annem çağırdı. Anne. Herkese salam. otuz üç yaşım var. Real. Ya anne sen ne anlatıyorsun ya? Yemek yapar mısın? Karnım aç. Açım diyen yalan söylüyor. Git boyundan posundan utan ya.
Benim boyum olsa da bir elli.
Pardon.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Sizi kim çağırdı? Annem çağırdı. Anne. Herkese salam. otuz üç yaşım var. Real. Ya anne sen ne
Arkadaşlar gülmeme challenge yapıyoruz bu arada, söylemeyi unuttum. Pardon. Hadi devam edelim.
söylüyor? Git boyundan posundan utan ya.
Benim boyum olsa da bir elli, seni kaldırırım yukarı bir elli. Kula geri gelip koyarsın. Ya yürü.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Hırvatistan Türkiye maçı olur gibi.
Ulan ben Fener'de kaleye top gelmiyordu. Ne oldu bir anda ya?
Yavuz gelişine vurdu. Sanırım dördüncü katta içeriye girdi top.
Aa! Aa! Uf, uf. Yerinde mi? İyi tamam burada. Of. Uh. Aa, Tadiç abiyle dalga geçmeyecektik. Adamla çok makara yaptık ya. Rakip kötü olsa zaten oynamam. United, Hırvatistan bunlar benim kolay işler. Ben Süper Lig'de oynayamıyorum. Ulan vallahi omuzu çarpmış. Omuzuna çarpmış. Omuzuna çarpmış. Omuzuna çarpmış. Hocam omuz omuz omuz. Yok yok yok. Penaltı yok. Yok işte bu. Benim adım İsmail Hayk. Yani yüksek. Adama tepeden bakarım kardeş. Ciğersiz derler.
Hırvatistan Türkiye maçı olur gibi.
White. İyi misin? White.
Şu anda sekiz yüz bin abone olmak üzereyiz. Hadi son altı kişi kaldı. sekiz yüz bin olmak üzereyiz. Hadi iki kişi daha abone olursa sekiz yüz bin olacağız. Geliyor. Biri abone olsun. Şu anda sekiz yüz bin abone.
Adamlar tünelde. Ya yapacağın şey sok.
<laughs>
Misafirlere selam verdin mi sen?
Ya oyun oynuyorum anne.
Çabuk yukarı çık şunu ağzını.
Arkadaşlar güldüm maalesef. Üç kere üç kere günce bir kere iki kere son bir kere daha yürürsem video bitiyor arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Pardon.
Şu anda
Adamlar tünelde.
Tamam arkadaşlar pardon.
Ya yapacağın şey sok.
Misafirlere selam verdin mi sen?
Ya oyun oynuyorum anne.
Çabuk yukarı çık şunu ağzını
Ya yeter ya. Merhaba, hoş geldiniz. Selamlar.
Ay görüyor musun ya? Kocaman olmuş bu. Okuyor musun?
Yok.
Neden?
yirmi yedi yaşındayım abla.
Evlendin mi? Çocuğun var mı? Oy verdin mi? Hiç bamya yedin mi? Hiç götten yedin mi?
Adamlar tünelde.
Tövbe tövbe.
Ya.
X ve Y'nin toplamı kümelerden çıkıyor. Oğlum! Sen gel, gel buraya gel. Gel, sen gel buraya. E, elini şöyle yapar mısın yavrucuğum? Bak eli. Ah, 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 ah. Oh, oh. Burayı dinle. Siz, siz ikiniz, sizi var ya ayaklarınızdan tavana asarım ha. Gel, gel buraya. Yanaştır kafayı. Yanaştır. Aa, aa hocam yapmayacağım bir daha tamam. Hı, hı, hı. Ya yapacağım bir daha. Hı? Aa, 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 gözüme çarptı ya. Arkadaşlar biraz sessiz olursak hani diğer arkadaşlar dinlemek istiyordur. Mustafa. Merve, Mustafa eksi yazar mısın? Merve iki eksi de benden at. Gel bakayım sen buraya gel. Gel. Sen, sen hı, hı, bana mı vuracaksın? Vur, vur, vur şikayet edeyim seni vur. Ben, ben sana vuruyor muyum oğlum? Ben seni sevecektim. Geç, geç oğlum. Ben niye vurayım? Ben öğrenciye ne zaman vurdum diyorum arkadaşlar. Hadi geç. Ağzını sıçsın. X ve Y'nin toplamı kümelerden çıkıyor.
Salim arabasına kavuşacak. Salim'in arabası yan tarafta.
Salim'in arabası.
Acele et hadi gel bir.
Ya anne bak şaka.
Gel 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 gel. Seninle birlikte herkes görüyor şu an.
E, titriyor. Selam.
Şaka yapıyorum. Harbi mi? Oh!
Bu üç kişi arasından yirmi dört saat içerisinde benden en çok uzaklaşabilen on bin dolar kazanacak.
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Geri sayım başlasın.
Kazanacağım.
Aynen öyle. İşte bu.
Beklediğim gibi herkes havaalanına koşuyor ve ulaşmak üzereler.
Beni geçmeye mi çalışıyorsun sen?
Sormana gerek yok.
Beni
Sormana gerek yok.
Julio ve Blair resmen dünyanın öbür ucuna gidiyor ancak Austin ise...
Şu anda Disneyland'e gidiyorum ve hindi butu yiyeceğim.
Ne yaptığına dair bir fikrim yok. Julio Türkiye'ye iniş yaptı.
Türkiye! Arkadaşlar Türkiye'de as bayrakları, as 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 bayrakları.
İşte bu.
Hawaii'de, yani benden yedi bin dokuz yüz on dört kilometre ötedesin. Julio, benden sekiz bin dört yüz altmış sekiz kilometre uzaklıktasın ve ödülü kazandın.
İşte bu. on bin dolar kazandım bebeğim.
Bu üç kişi arasından
Ya kızlar merhaba. <laughs> Yusuf demiş ki beni sinir etme demiş. Sen kimsin ya? Bak beni sinir etme, bulurum seni ha. O Tutku gelmiş. Tutku tanıdın mı beni? Roblox'ta tanışmıştık. <laughs> Saçlarıma perma yaptıracağım ya. Tutku Minecraft'ta ev yapalım. O evde bir ömür boyu yaşayalım yavrum. <laughs> Tutku demiş ki ben yedi F'den Doğukan'ı seviyorum. Vay be Tutku, beraber Luna Park'ta dönme dolaba binmek varken sen benim arkamdan ne dolaplar çevirmişsin. Ya kızlar merhaba. <laughs> Yusuf demiş.
Selam, boşlukları doldur. Beni ifşalaması için Emir Orhan'ın yanına gittim. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Duyduğuma göre bu şehirdeki herkesi ifşa alıyormuşsun.
Ne duyduysan daha fazlasını yaptı.
Beni de ifşalamanı istiyorum. Ama bu sandığın kadar kolay olmayacak. Ve başarısız olacaksın.
Böyle diyeceğini biliyordum ve hazırlıklı geldim.
<laughs>
Zarfın içindeki videoyu izle.
Arkadaşlar gülmemem gerekiyordu. Hadi görüşürüz. Bay bay. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.